Transferde sürpriz gelişme. Cengiz Ünder imzayı attı. Beşiktaş, sezon başında kiralık olarak kadrosuna kattığı Cengiz Ünder'in bonservisini sezon sonunu beklemeden Fenerbahçe'den aldı. Resmi imzaların atıldığı belirtilirken, açıklamanın kısa süre içerisinde yapılması bekleniyor. Cengiz Ünder'in bonservisi Fenerbahçe'den Beşiktaş tarafından alındı. Cengiz Ünder'in sözleşmesinde 6 milyon euro satın alma opsiyonu bulunuyordu. Cengiz Ünder, Beşiktaş'ta 11 maçta 4 gol ve 2 asist yaptı. Sezon başında Fenerbahçe'den Beşiktaş'a kiralık olarak transfer olan Cengiz Ünder'in geleceğiyle ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Cengiz Ünder resmen Beşiktaş'ta. Erdem Açıkgöz'ün haberine göre, Beşiktaş, sezon sonunu beklemeden sürpriz bir kararla 28 yaşındaki milli oyuncu Cengiz Ünder'in bonservisini Fenerbahçe'den aldı. Haberde, iki tarafın resmi sözleşmeye imza attığı belirtildi. Resmi açıklama bekleniyor. Sezon başında yapılan anlaşma gereği sözleşmesinde 6 milyon euro satın alma opsiyonu bulunan Cengiz Ünder için resmi açıklamanın kısa süre içerisinde yapılması bekleniyor. Beşiktaş performansı. Beşiktaş'a transfer olduğu günden bu yana takımıyla 11 maça çıkan Cengiz Ünder, 4 gol ve 2 asistlik performans sergiledi.